Merhaba, ben hematoloji uzmanı Doktor Buğra Sağlam. Bugün sizlere multipl miyelom hakkında kısa bilgi vereceğim. Multipl miyelom, kemik iliğinde plazma hücrelerinin anormal şekilde çoğalmasıyla ortaya çıkan bir hastalıktır. Bu hücreler normalde bağışıklık sistemimizin temel parçası olan antikorları üretirler ve bunlar enfeksiyonlara karşı görev almaktadırlar. Ancak miyelomda bu hücreler kontrolsüz şekilde çoğalarak sağlıklı kan hücrelerini baskılamaktadırlar. Multipl miyelom belirtileri arasında özellikle sırt ve kaburga bölgesinde olmak üzere kemik ağrıları, halsizlik, sık tekrarlayan enfeksiyonlar, kansızlıklar yer almaktadır. Bu belirtiler kemik erimesi veya başka hastalıklarla karşılaştırarak başka bölümlere başvurmaya nedeni oluşturmaktadırlar. Multipl miyelom tedavisinde kemoterapi, radyoterapi ve halk arasında akıllı ilaçlar olarak adlandırılan hedefe yönelik tedaviler ve kök hücre nakli gibi seçenekler yer almaktadır. Hastalığın evresine, hastanın genel sağlık durumuna ve ek hastalıklarına göre tedavi şekli belirlenir. Bu son yıllarda gelişen tedavi yöntemleriyle yaşam süresi ve kalitesi ciddi şekilde artmıştır. Eğer multipl miyelom hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz bir hematoloji uzmanına başvurmanızı öneririm. Herkese sağlıklı günler dilerim.